Sevgili izleyicilerim, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Kolayca işlediğimiz büyük günahlardan olan gıybet nedir sorusuna Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap vermiştir. Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Gıybet nedir bilir misiniz? Ashab, Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Hazreti Peygamber, gıybet din kardeşini hoşlanmadığı bir şey ile anmandır buyurdu. Söylenen ayıp eğer o kardeşimde varsa ne dersiniz diye soruldu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, eğer söylediğin şey onda varsa gıybet ettin, yoksa o zaman ona iftira ettin demektir buyurdu. Evet sevgili izleyicilerim, gıybet kul hakkı içeren bir günah olduğu için büyük günahlardandır ve gıybet edilen affetmedikçe Cenab-ı Hak da gıybet edeni affetmez. Biz iradi olarak, istekli olarak bu günahı işlememek için gayret sarf edelim. Cenab-ı Hak da bizi bu günahı işlemekten korusun. Amin.